Merhabalar sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, hoş geldiniz. Haftalık açılım için, haftalık tarot açılımı için birlikteyiz sevgili dostlarım. Şöyle güzelce kartlarımızı karalım. Dinleyenlerin hayrının olmasına niyet ediyorum. Ve kartlarımız açıp başlayalım. Bugün hava çok karanlık. Nedenini de anlayamadım. Şöyle güzelce seçelim. Yani bir şeyler sanki normalleşmeye başlamış sevgili dostlarım ya da başlayacak. Evet, sevgili dostlarım şöyle söyleyebilirim. Hayatınızda böyle hayatınızdan çıkartmak istediğiniz bazı insanlar varmış ve bu insanlar gerçekten hayatınızdan böyle çıkması için belli başlı şeyler yaşamış olabilirsiniz. Yani birisiyle bir ilişki bittiyse, bir tartışma yaşadıysanız, iş yerinden partner, arkadaşlık, akraba, kimle tartışma yaşadıysanız bu insanın zaten hayatınızdan çıkması gerekiyormuş ve bu insanın hayatınızdan çıkması gerçekten size iyi olacak. Yani şu anda bunu anlamıyor olabilirsiniz. Belki kendinizi suçladığınız taraflar var ya da neden böyle oldu ya da şöyle de deseydim gibi böyle bir yargılama, sorgulama içerisinde olabilirsiniz ama şunu bilmeniz lazım ki en güzeli ve en iyisi olması için bunlar yaşandı sevgili dostlarım. Zaten size yeterince haksızlık etmişler. Haksızlığa gelmekten artık zaten hani bu süreç devam etseydi haksızlık da devam edecekmiş gibi düşünebilirsiniz aslında. Böyle bir durum var. İlişkiyle alakalı bir karar alacaksanız birazcık zamanı bırakın lütfen sevgili dostlarım. Çünkü çok fazla emek verdiğiniz bir durum var ve bu emeklerin karşılığı hani zaten bir hayal kırıklığı, böyle bir kırılmışsınız yani kalbiniz kırılmış. Ama burada karar almak için de çok erken bir zaman olduğunu söylüyor kartlar. Karar almak için beklemeniz lazım. Çünkü burada çok fazla emek var ve karşılığını alma şeyine gelmişken aslında bir şeyler kopmuş. Kendinizi bunalmış hissediyor olabilirsiniz. Zaman zaman güvensiz hissediyor olabilirsiniz. Ve yani hani bunlara şaşkın gibisiniz de. Yani neden böyle oldu? Bu kadar emek verip bu kadar üstüne düşmüşken, bu kadar iyi davranmışken, kendimden ödün vermişken, fedakarlıklar yapmışken neden bunlar oldu diye biraz şaşkınsınız da açıkçası ama burada belki de fazla verdiniz. Burada bunu fark edin diyor aslında.
Bir şeyleri fazla veriyor olabilirsiniz. Hayatta alma verme dengesini oturtamadığınız hiçbir şeyde tam anlamıyla tatmin yaşamanız mümkün değil. Çünkü siz ne kadar verirseniz aslında o kadar bekliyorsunuz ama karşı taraf sürekli almaya alıştığı için verme kısmını yapamıyor ve o sürekli sizden bir şeyler talep eder hale geliyor. Bu her şeyde böyle biliyorsunuz. Arkadaşlık, akrabalık, ilişki, patronla olan ilişki, her yerde böyle. O yüzden alma verme dengesini kurmanız ve herkese yeteri kadar değer vermeniz lazım. Siz böyle olabildiğince insanlara değer verip insanların kendisini iyi hissetmesini, ona hem sevginizi açıyorsunuz hem ilginizi açıyorsunuz. Manevi olarak onları verebileceğiniz her şeyi veriyorsunuz aslında. Ama orada gerçekten karşı taraftan istediğiniz ufacık bir şeyi bile görmediğinizde bu sefer canınız sıkılıyor. Karşı tarafta zaten kendini ederinden fazla değerli görüyor olabilir sevgili dostlarım. Çünkü o kadar iyi, yani ilişki içinde onu o kadar iyi hissettirmeye çalışmak için hani böyle daha fazla güzel sözler, iltifatlar, övgüler vesaire yapıyorsunuz ki o karşı taraf bir an kendini gerçekten ben buraların ağasıyım şeklinde görüyor. Aslında o kadar da değil yani. Sizin onu gördüğünüz şekil o. Onu iyi hissettirmek için hislerinizin ona aktarım şekli o. Ve zaten o ilgi alakayı çektiniz mi herkeste ne olduğunu görür sevgili dostlarım. Şimdi aklınıza takılan bir konuya odaklanmanızı istiyorum sevgili dostlarım. Aklınıza takılan bir konuya odaklanın lütfen. Ve burada 3 tane kart seçeceğim. O kartlardan birini seçmenizi isteyeceğim ve o kart sizin kafanızdaki konuya ışık olsun, çözüm olsun, yol göstersin. Hangi kartı seçiyorsanız lütfen o karta odaklanın sevgili dostlarım. Birinci kartı seçen dostlarımla başlıyorum. Geri dönmek için gücün var, harekete geç. Evet, bir şeylerden pişmanlık duyuyorsanız, geçmişi, zamanı geçmişe çevirmeye çalışıyorsanız, eski günlere biraz özlem duyuyorsanız ya da kafanızdaki konu her neyse bunu geri döndürmek için aslında yeterli güce sahipsiniz. Bir an önce harekete geçmelisiniz. Eylem planlarınızı yapmalısınız. Aksiyon aldığınızda gerçekten bunu çözebileceğinizi siz de fark edeceksiniz. Her şey sizin elinizde aslında, bunun farkına varın diyor. İkinci kartı seçen dostlarım. Her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı ışığı yayıyorsun.
Şöyle, siz seçilmiş insanlarsınız aslında. Bunu söyleyebilirim. Bunun farkına varmanız lazım. Herkese manevi olarak, maddi olarak yani böyle iyilik yapmaya, adaletli olmaya, vicdanlı ve merhametli olmaya çalışıyorsunuz. Elinizden gelen bir şey varsa tanıyın tanımayın, onun her şeyin peşinden koşup onlara yardım etmek için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Ve siz bunu yapmaya devam etmelisiniz diyor. Bazı insanlar sizin böyle iyi niyetinizi suistimal etmiş olabilir. Artık insanlara iyi olmayacağım demiş olabilirsiniz. Çünkü gerçekten kötü insanlar var aramızda. Ve böyle insanlarla karşılaştığınız için artık insanlara iyilik yapmaktan vazgeçer durumda gelmiş olabilirsiniz. Bunu yapma. Sen kendin için yapmaya devam et. Sen seçilmiş insansın ve insanlara şifa vermeye geldin. Bunu böyle devam et. Sen böyle devam edersen de sorunların zaten otomatik olarak ilahi bir şekilde de çözülecek diyor. Üçüncü kartı seçen dostlarım, başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et. Burada o ne der, bu ne der, mahalle baskısı, öğretiler, ön yargılarımız gibi konulardan bağımsız bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Sen ne istiyorsun, nerede olmak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun, buna karar ver. Herkes her şeyi konuşur zaten. Kimseden çekineceğin hiçbir şey yok. İsteklerinin, hayallerinin peşinden git diyor burada size sevgili dostlarım. Bir de haftalık mesaj kartımıza bakalım. Gökyüzünün bu hafta size mesajı ne sevgili dostlarım? Affetmek. Bağışlayıcı olmak ve hoş görmek, yapılan hata ve sergilenen tutumdan pişman olma ve bağışlanmayı isteme, bazen ise kişinin uğradığı haksızlıklar karşısında kendine merhamet etmek istemesi. Evet, zaten haksızlığa uğradığınızı söylemiştik size. Burada gerçekten size yapılan şeyleri siz karşı tarafa yapsaydınız burada sizin kadar ılımlı olmayabilirlerdi. Ama bu kötü enerjiyi çalıştırmamak için, geçmişten gelen olumsuz enerjileri beraberinizde yaşamamak için affedin ve karmaya bırakın diyor sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.